Yine bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün yine yapıyoruz. Yine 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 video çekiyoruz. Teyze videonun şeyini kısalttın mı? Kısalttın mı şeyini?
Neyini aşkım?
Sesini kısalttın mı?
Ee, ellemedim ben şu an bu oyununda.
Arkadaşlar yine bir maç yapacağız. E-futbol, Tepçors. Sesi biraz kısalım arkadaşlar. Bu arada benim adım YouTube'da G S Zana. Onu unutmayın asla. Ligimde maç yapacağız arkadaşlar. Takımım benim. Vallahi çok güzel takımım benim. İşte öyle maç yapacağız arkadaşlar. İnşallah onları yenerim değil mi? Lütfen yeneyim. Şimdi buradaki ödülleri almaya gerek yok. Boş ver. Şimdi arkadaşlar maç yapıyoruz. Ligime giriyoruz. Alınan ligin puanları iki yüz altmış. Oo, sekiz bin iki yüz kırk. İnşallah güzel bir oyuncu alırım arkadaşlar. Şimdi o Foden'ı alırsam belki daha çok yükseltebilirim Neymar yerine. Takas et, takas et. İnşallah güzel olur. Arkadaşlar şimdi müsabaka bilgisi en çok gol atan Kylian Mbappe otuz iki gol ne demek arkadaşlar be, değil mi? İki kişi üst üste. En az Oxlade Chamberlain. Beşiktaş ikinci sırada, güzel. Fener dört. Arkadaşlar şu Fener'i tutmayın vallahi ya. Bize bile üç bir yenildiler. Saray'la dalga geçtiler. Sara'dan gol yediler. <laughs> Arkadaşlar maça gireceğiz biz. Şimdi Bodrumspor'la oynuyoruz. Oo. Şimdi amatör zorlukta oynuyoruz arkadaşlar. <clears throat> Andres Iniesta var bende. Ama Ronaldo yerine Messi oynatayım. Çünkü Ronaldo ile iyi oynayamıyorum ben arkadaşlar. Bunun sebebini bilmiyorum. Galiba şu Messi'nin kalitesi daha yüksek. Ama Ronaldo daha iyi bir oyuncu. Gerçekten arkadaşlar. Maç yapacağız. doksan dörtlük Oğuz Frank Ribery'miz var. Onu oynatalım mı sence arkadaşlar? Oynatmayalım mı? Frank Ribery. İkinci yarıda oyuna girsin. Çünkü doksan dörtlük en fazla yükseltiş arkadaşlar. O yüzden şimdi maça geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım maçta kim kazanacak? İnşallah kazanırız.
Arkadaşlar abone olup beğenip abone olun, beğenin benim videolarımı. Çünkü öyle destek alırım, daha güçlü olurum sizden arkadaşlar. Şimdi maç başladı. Ali Ayeti, Ayeti verdi Ali Aytemur. Ali Aytemur, Ondrej Celuska, Celuska, Freddy. Freddy Manuel Akanji. Aferin Akanji. Ya Akanji ya. Oğlum ne salaksın. Aferin Iniesta. Ya Iniesta sen de mi bir şey yapamıyorsun? Sonunda bir şey yapmayı. Ya Iniesta. Abi şu Iniesta'yı bir çıkartın takımdan ya. Ne biçim bu oyuncu? Neymar. Neymar'dan ne pas ya Mbappe. Offside'da durma ya. Oğlum neresi offside lan bunun? Eli sadece offside oğlum. Tövbe tövbe ya. Çıldırmışlar ha. Diogo Sousa. Kane baskı yaptı. Diogo Sousa. George Puşkaş. Ahmet. Messi. Ne Ahmet? Ahmet Aslan'dan önce araya girdi Messi. Mbappe. Ya abi. Şu Mbappe'yi de mi takımdan çıkartalım vallahi ya. Bir bir şey yapamıyor vallahi arkadaşlar Mbappe. Ve aa, offside'dılar. Şimdi Virgil van Dijk ileri atacağına Iniesta'ya vermeye karar verdi. Ya abi şu Iniesta var ya, hiçbir şey yapamıyor gerçekten. Şimdi Van Dijk, Van Dijk'ten Lionel Messi. Leo Messi, Harry Kane. Kane ya Kane. Yapma. Yapma şunu Kane ya. Bir beyinsizliğini, beyinsizliğinizi giderin artık. Şimdi Neymar uzaklardan şut, gol değil. Neymar Junior. Kaleci kornere çıkardı topu. Trent Alexander. Alexander orta. Kale önü Kane kafayı vuramadı. Celuska Cenk Şen. Cenk Şen Kane. Kane ne salaklar abi şunlar ya. Şimdi Muam- Musa Muhammed. George Puşkaş'tan önce Van Dijk. Messi ya, Messi ya. Abi bir gol atın diyoruz artık. Atamıyorlar valla. Beyinsiz di- diyebiliriz değil mi onlara arkadaşlar? Bak ne kadar beyinsizler. Şimdi bir geldi işte bak. Aferin Mendy. Ya Mendy oğlum sen ne beyinsiz bir oyuncusun ya. Kane aradan pas, Kane verdi. Mbappe artık bitir Mbappe. Kylian Mbappe. bir sıfır önde Galatasaray Bodrum karşısında. otuz birinci dakika Kylian Mbappe.
Numarası on sekiz. Dakika otuz bir. Kylian Mbappe. otuz birinci dakikada takımda golünü getirdi Kylian Mbappe. Şimdi Ali Dayeti. Ayeti Alexander, çok iyi şans. Alexander, Muhammed Salah. Ali Dayeti ama oradaydı. Alexander niye topu kapmadın? Niye? Zannettin olmuyor onu. A- Andres Iniesta kaptı. Mbappe hayır. Diogo Sousa. Ne Andres Iniesta, Iniesta, Neymar, Muri. Neymar atamadı. Neymar Muri. Neymar Muri. Neymar Muri. Diogo Sousa, Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Diogo Sousa. İleri oynadı. Manuel Akanji'den önce Puşkaş'ın Puşkaş hatalı kafası. Van Dijk, Neymar, Lionel Messi. Messi aradan. Kane, Kane, Harry Kane. Hayır ya. Atamadı. Kaptan Harry Kane. Kaptanlığı ele geçirdi. Şu anlık atamadı golünü valla. Ali Aytemur. Ali. Ali. Kane alamadı şimdi. Cenk Şen. Cenk Van Dijk. Van Dijk büyük bir hata. Freddy Van Dijk. Hatasını telafi etti. Van Dijk yine bir hata hata yaptı ya. Şu Van Dijk'ın hataları bitmeyecek. Oo, Arif verdi. Şimdi Freddy, Freddy hayır. Şimdi dondurma. Dondurma. İleri verdi ve ilk yarı bir sıfır bitti. Önceki maç gibi arkadaşlar. Bakalım oyun planına. Ribery oyuna girsin mi arkadaşlar? Vallahi iyi bir oyuncu ama Ribery. Ve Osimhen oyuna giriyor. Ve kaptanlığı ele geçirdi Victor Osimhen. Osimhen her işi başarsın diyor Galatasaray oyuncu Galatasaray şeyleri. Şimdi Leo Messi. Andres Iniesta. Iniesta aradan güzel bir pas. Mbappe, Osimhen. İkinci yarıda oyuna girer girmez Victor Osimhen. kırk sekizinci dakika Victor Osimhen. Osimhen, Osimhen. Victor Osimhen. Osimhen, Osimhen. Victor Osimhen. Osimhen, Osimhen. Victor Osimhen. En-Nesyri kimmiş bakalım. Osimhen'le karşı gelsin bakalım. İşte Mbappe'nin arabası. Osimhen ikiye getirdi durumu.
Aferin sana Victor James Osimhen. Osimhen'le gol attık arkadaşlar. Ali. Yine Osimhen. Hadi Osimhen. Osimhen abi. Süper şut ama direkt. Victor Osimhen. Puşkaş. Freddy. Ahmet Aslan. Alexander Arnold oradaydı. Cenk Şen'e kaptı ama Alexander yine Cenk Şen'den kaptı. Alexander'la uzaklardan bir şut. Arkadaşlar az kalsın gol oluyordu valla. Ne şuttu ama be. Alexander az kalsın süper bir gole imza atacaktı. Victor Osimhen, Osimhen, Osimhen ne koştu öyle. Diogo Sosa, Manuel Akanji gösterdi gününü Puşkaş'a. Muhammed Salah, Ahmet Aslan. Şimdi Puşkaş verdi.
<laughs> Manyak ya.
Neymar, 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 Neymar Junior.
Be be be. Ben de size geldim. Hadi bir şey yap. Hadi yap.
Arkadaşlar ben maç yapıyorum. Annem çıldırmış resmen. Arkadaşlar Neymar'la çok önemli fırsatı kaçırdık. Vallahi şu an iki sıfır öndeyiz. Victor Osimhen oyuna girer girmez golü attı. Şimdi Virgil van Dijk. Van Dijk süper uzaklaştı. Neymar Junior. Neymar. O nasıl pas diyor herkes. Andres Iniesta. Andres Iniesta. Şimdi Kylian Mbappe. Mbappe çok koştu. Diogo Sosa. George Puşkaş. Taylan Seferi. Taylan Seferi. Messi. Messi Neymar'a doğru. Neymar. Neymar süper kontrol. Neymar. Cenk oradaydı. Diogo Sosa. Diogo Sosa verdi. Van Dijk. Kafayla karşılık verdi Cenk. Cenk Şen. Ahmet Aslan. Van Dijk. Van Dijk. Salah çok iyi aradan Mbappe. Yine gol geldi. üç sıfır. Kylian Mbappe. Anne kapatır mısın? Ha, kapı kapanmış. Şimdi Mbappe. üç geldi, üç. Ayak dışı çok iyi pas. Mbappe golü attı. Arkadaşlar anneme gününü göstermek istiyorum arkadaşlar.
Eyvah.
Hadi oyunu oyna.
Arkadaşlar.
Hadi maçın devam ediyor.
Ama maçın şey oldu, bozuldu.
Maçın şu an yönlenmiyor.
Maçın bozuldu.
Hadi.
Arkadaşlar yönlendiremiyorum. Pedro Bazao, Pedro Brazao, Van Dijk.
Bana ne?
Andres Iniesta, Haki Osman, Van Dijk. Van Dijk, Muhammed Salah. Salah. Oh be, Muhammed Salah. Sesimi çok yüksek yapıyorum. Değil mi arkadaşlar? Kısa da olabilir vallahi. Şimdi Diogo Souza, Manuel Akanji. Arkadaşlar şu an bir şey deyin lütfen.
Değil.
Andres Iniesta. Aa! Andres Iniesta.
Kaç kaç atmışım bu bir.
Salak mı bu Iniesta ya? Tam direkt yanı ama tam direkt yanı. Salah Salah sana. Koşuşa bak öyle be. Muhammed Salah Diogo Souza uzaklaştırdı. Iniesta Stoperliğe yardım etmek istedi şimdi. Andres Iniesta, Victor Osimhen. Osimhen kontrol edemedi. Şimdi Musa Muhammed, Andres Iniesta. Iniesta, Muhammed Salah. Şimdi Victor Osimhen. Victor Osimhen. Victor Osimhen. Osimhen dörde getirdi durumu. iki gol Mbappe. iki gol de Victor Osimhen.
Anne.
Immobile kimmiş bakalım be. Immobile kimmiş? Victor Osimhen.
Rossi ne lan?
Arkadaşlar annem çıldırmış durumda şu an. Boş ver arkadaşlar.
Boş ver.
Arkadaşlar dört sıfır öndeyiz seksen yedinci dakikada Osimhen'in golüyle. Victor Osimhen. Şimdi Musa Muhammed. Messi aferin. Victor Osimhen, Arlin Dayeti be. Manuel Akanji, Pedro Brazao. Ali Osman, Andres Iniesta. Ahmet Aslan, Andres Iniesta.
Aa, Musa Yıldız hırkası.
Iniesta verdi Kylian Mbappe. Mbappe, Ali Aytemur. Ali Aytemur. Ahmet Aslan, Ahmet Aslan. Iniesta, Andres Iniesta. Muhammed Salah orta. Osimhen hat-trick yapmaya çok yaklaştı ama maç dört sıfır bitti arkadaşlar.
Anne, anne.
dört sıfır bitti. Dur dur dur. Maç dört sıfır bitti arkadaşlar. Galatasaray dört sıfır yendi Sipay Bodrum'u.
Allah sen de belanı.
Arkadaşlar bir anneme şu sus der misiniz lütfen şu anneme? Ve maçın yıldızı Kylian Mbappe.
Aa,
Hayır dur dur. <laughs>
Tamam. Şakasını tamamlasın. Hadi hadi. Sana.
Sana.
Hadi artık. Sana.
Arkadaşlar.
Otur arabaya otur. Konuşmanı yap. Kapatma konuşmanı.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Tam yeter sana sana nefes gitti. Sana hadi metroya gidiyoruz hadi.
Tamam.
Sana hayır yeter sana.
Tamam tamam.
Bak.